Hizmet İş Genel Başkan Yardımcısı İdris Ersoy, Kocaeli'nin işçi kenti olduğunu, özel hastaneler yerine çok modern bir hastaneye kavuştuk dedi.
Evet, bugün burada bir büyük bir şehir hastanesinin açılış programındayız. Gerçekten şöyle baktığımızda devasa bir yapıyla karşı karşıyayız. Ee, güzel bir yapı olmuş.
S G K Kocaeli İl Müdürü İsmail Ünlü, şehir hastanesinin kent insanı için önemini açıkladı.
Evet, çok önemli ve anlamlı bir proje.
Ses prova bir iki üç, ses prova. Ses prova bir iki üç, ses prova bir iki üç.
Hakikaten e, şehrimizin de prestij e, sağlık sunucularından bir tanesi. Bize Sosyal Güvenlik Kurumu olarak onların finans tarafında olmasını tabii mutlu ve gururluyuz.
Evet, hey maşallah Kocaeli.
Körfez Diş Hastanesi Başhekimi Zehra Coşkun Salih, Kocaeli Şehir Hastanesi'nin kent için önemini değerlendirdi.
Evet, Kocaeli için çok önemli bir yatırım. Gerçekten şehrimizin sağlık sorunlarının çözümü adına önemli bir adım olduğunu düşünüyoruz. İlimize hayırlı olsun.